Merhaba, kanalıma ve balkonuma hepiniz hoş geldiniz. Bugün balkonumda çiçek standı olarak kullandığım böyle 5 katlı kitaplık rafı doğal çam ağacından ve kenarları metal. 3 seneye yakındır kullanıyorum ve güneş etkenlerinden ve malum çiçeklerden akan sularla zamanla bu kenarlarından, köşelerinden sızmalar olarak bakın böyle dış etkenlerinde katkısıyla bayağı bir yıprandı. Bunu yenilemeyi düşünüyorum. Hem de daha uzun süre kalıcı olmasını istiyorum. Sıcağı gördükçe kendinin çamın reçineleri ortaya çıktı. İyice bakın. Görüyor musunuz? Kenarlarında, alt kısımlarında. Ve bunu yat vernikle vernikleyeceğim. O reçinelerini maket bıçağıyla sıyıracağım. Ve üst yüzeyini sökmeden bir kat vernikleyeceğim. Kuruduktan sonra da altlarını da vernikleyeceğim. Tamamen bütün yüzeyleri verniklenecek. O zaman ilk geldiğinde kıyamamıştım. Doğal haliyle kullanmak istedim ama böyle reçineleri falan yoktu. Zamanla oluşmaya başladı. Sizde de böyle sorunlar varsa bakalım. Sonucu beğenirseniz sizler de yapın. Yat vernikleri özellikle suyla temas eden gemilerde, deniz kenarındaki yalılar gibi tamamen suyla temas eden kısımları yat vernik atası olarak da bilinen katranlarla biliyorsunuz asırlarca yaşayabiliyor. Ben de bunları güzelce yat vernikle vernikleyerek uzun yıllar daha parlak ve suyla temas etse dahi silinebilen, hiç yıpranmayan bir hale getirmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım, sizler de hazırsanız çalışmaya başlıyorum. Evet, öncelikle arkadaşlar şuradaki kurumuş ama reçine artıkları var. Onları eski bir maket bıçağıyla alarak görüyorsunuz temizliyorum. Kurumuş bakın sakızlarını, üst kısımlarını sökebilirim. Özellikle en üst katında var arkadaşlar. Çünkü sıcakla temas eden en çok noktalar buralar olduğu için tozunu güzelce yıkadım, temizlemiştim. Şimdi yeniden reçine tozu oldu. Tekrar tozunu alacağım. Arkadaşlar şöyle bir beze sentetik tiner koyuyorum bir miktar ve bu reçinelerin kalanlarını tamamen bununla temizliyorum. Daha pratik oldu. Çok fazla katmanları varsa onları bir maket bıçağıyla temizleyebilirsiniz. Şöyle kat kat gideceğim. Burayı bir sileyim. Biliyorsunuz tiner uçucu bir gaz. Sentetik tiner bu. Uçucu olduğu için şu ilk katını bir Şimdi hemen kapağını kapatmamışım. Kapağını da kapatalım. Yes, ne olacak? Şimdi bu katı bir yapalım. Elimde böyle bir yat vernik var. Renksiz, şeffaf. Ve bunu kapağını açıp iyi bir karıştırmamız gerekiyor. Çünkü kıvamı tabana çökmüş olabilir. Bu bir detaydır. Mutlaka yapmanız gerekiyor. Şu an ben açıp sürüme hazır hale getireceğim. Öncelikle bunu iyice karıştırıyoruz ki tabanı koyu kıvamda iyice homojen bir karışım oluşturalım. Şöyle. Bu elimdeki tornavida. Bunu da daha sonra tinerle temizleyeceğiz artık. Elime bu geçti. Bunu bulabildim. Şimdi evet hazır. Şöyle üst kattan başlayacağım için merdivenle çıkıyorum. Bismillah deyip hemen bakın bu şekilde süreceğim her tarafına. Rengini, dokusunu çok güzel ortaya çıkartacak. Bu reçineler kalkacak. Hatta daha güzel silinebilecek. Artı çiçek koyarsanız da yıprandı diye üzülmeyeceksiniz. Daha şık bir görüntü. Evet arkadaşlar, azar azar yedire yedire bir kat bir süreceğim. İkinci kata fırça izi kalmasın diye şöyle iyice içine işleye işleye gitgellerle şöyle bakın yanlarına falan sürüyorum. Çok güzel oldu bakın. Geldiğinde aslında ilk aldığımda verniklemeyi önce düşündüm, sonra vazgeçtim çünkü doğal hali ahşabın kokusu çok güzeldi. Baktım zamanla ahşabım görüyorsunuz oldukça yıprandı. Şu görüntüye bakın. Bir de şuraya bakın. Şöyle şu güzelliğe bakın. Bütün dokusunu ortaya çıkarttı. Evet, şimdi ikinci katına geçtim. Bunu da tinerli bezle siliyorum. İyice tortu, herhangi bir çamın kendi sakızı. Hiçbir şey bırakmadım. Bakın hemen tiner çok güzel temizliyor arkadaşlar. Hemen eritiyor onu. Şöyle bakın yan kısımları çok güzel oldu.
Şöyle. Bugünlük işi bitti arkadaşlar. Bir gün bekleteceğim. Kuruduktan sonra rafları sökebilirsem sökeceğim. Yarınki durumuna göre sökmeden de yapılabilir. Şu girmeyen yerlere ince fırçayla da yaparsanız sökmeden de yapabilirsiniz. Ama ben bunu başka yere taşıyacağım. O da sürpriz olsun. Onun için sökeceğim. Sökmüşken de komple her tarafını boyamak istiyorum. Ama yerinde duracaksa şu gördüğünüz yerleri, şu küçük yerleri, oralarda bakın fırça kalın olduğu için girmedi. Daha ince bir küçük fırçayla yapabilirsiniz. Evet, bunlar bugünlük bu kadar. Diğer yüzeyini de, alt yüzeylerini de görüyorsunuz, kaldı oralar. Vernikleyeceğim. Toplamda bunları hepsini yapmam yarım saati buldu arkadaşlar. Diğer günde yarım saat gidecek. Toplamda bir saatte yeni raflarınız olabilir. Üst yüzeyleri bitti. Alt yüzeyleri kaldı. Bir gün bekleyecek, kuruyacak ve alt yüzeylerini de ertesi gün tamamen kuruduğunu anlarsınız zaten. Kuruduktan sonra kaldığım yerden devam edeceğim. Bu arada fırçamı tinerli suda temizledim. O şekilde bırakırsanız tekrar kullanamazsınız. Tekrar bakın, fırçam şu anda temizleniyor. Bu şekilde. Bunun içinde bekleyecek bu da. Ben burada biraz daha kalırsam tiner kolik olacağım. Görüşmek üzere. Evet, altlarını arkadaşlar sökmeden yapmaya karar verdik eşimle. Ve altları çok kısa sürede de tamamlanacak çünkü hemen tinerle sildim. Yanları da yapılmıştı ama şu kısımlarına bir kat daha şöyle fırçayla geçiyorum. Daha önce geçen yere de kesilen yerler olduğu için tahta buraları daha çok alıyor. Oralara bir kat daha gittim. Alt kısmı çok daha hızlı ilerliyor arkadaşlar. Yani topu topu 40 dakikanızı alacak bir çalışma oldu. Evet arkadaşlar, çiçek standım kurudu. Üzerine birkaç tane şöyle kaktüslerimden koydum nasıl görünüyor diye bakmanız için. Gayet güzel oldu. Üzerindeki düşen tozları alabiliyorsunuz. Suyla temas ettiği takdirde hiçbir sorunla karşılaşmazsınız artık. Çünkü üzeri kaplandı. Ağacın dokusunu oldukça ortaya çıkarttı. Görüyorsunuz şöyle bakın. Ve şu anda ters duruyor aslında. Arkasını önüne getirdik. Ters yüz ettik. Yani yukarıya aşağıya getirince doğru tarafı aslında şu kısmı. Burası alt kısmı. Vidalardan da anlayacağınız üzere. Çünkü bu şekilde boyadım. Yukarıda ayakları.
Ayaklar baş, başlar ayak oldu arkadaşlar, görüyorsunuz. Ve ileriye dönük bazı planlarım var bu arada. Sürprizlerim de olacak sizlere. Bu yaz oldukça yoğun ve yorgun geçiyor benim açımdan. Benim için zor ve yorucu günler bitti. Daha zor ve yorucu günler geliyor arkadan. Bunun da farkında olarak geleceğe dönük bazı sürprizlerim, bazı planlarım da olacak. Bunlardan da sizlere bahsedeceğim. Evet, bu rafın da sürprizlerden bir payı olacak mutlaka. Onu da sizlerle paylaşacağım. Şöyle bakın, saksılar ne güzel görünüyor. Görün istedim. Çiçeklerim, canlarım. Raftaki çiçeklerin fazlalıklarını da buraya ayırdım arkadaşlar. Onlar da sürprizlerimin bir dahili içerisinde olacaklar. Bakalım neler olacak, neler yaşanacak, ne gibi sürprizler olacak hayatımızda, yaşayarak, görerek öğreneceğiz. Sizlerle de paylaşmak dileğiyle, güzel günlerde kalmanız dileğiyle hepinize sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Bereketli, bol serinlikli, güzel günler diliyorum. Bugünkü videomuz da bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.